Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gayrimenkul fiyatları üzerine konuşacağımızı söylemiştik ilk bölümü kapatırken. İnşaat maliyetlerinde yüzde seksen, malzeme endeksinde yüzde doksan sekiz artış var. Konut fiyatlarındaysa yüzde yetmiş yedi nokta dörtlük bir artış söz konusu. İstanbul'da Merkez Bankası'nın rakamlarına göre ortalama yüz yirmi metrekarelik bir konut fiyatı bir nokta dört milyon lirayı aşmış oluyor böylelikle. Biz detayları ve buradan sonra gelebileceği noktayı değerlendirmeye çalışacağız. Zira aylık artış yüzde on üçlere kadar ulaşmış oldu. EVA Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü Cansel Turgut Yazıcı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Açıl Bey, hoş bulduk.
Şimdi bu rakamlar tabii inanılmaz yerlere geldi. Dolayısıyla birkaç şey bir arada oldu. Arsa fiyatları arttı, inşaat maliyetleri arttı. Bütün bunlarla birlikte kredi maliyetleri de arttı. Şu an Türkiye'nin hemen hemen her yerinde ama İstanbul özelinde daha da belirgin bir şekilde konut fiyatlarının çok yükseldiği, kiraların bu nedenle, kiracıların bu nedenle çok ciddi anlamda gayrimenkulleri doldurduğu, içindeki, içinde bulunduğu konuttan çıkmak istemediği, ev sahiplerinin ise bir an evvel onları çıkartıp yerine yeni kiracı bulmaya çalıştıkları, çabaladıkları bir ortamla karşı karşıyayız. Nereye gidecek konut piyasasındaki bu açmaz sizce?
Aslında yılın kısımlarını değerlendirirken iki bin on birin kapanışında söylemiştik fiyatların geri gitmesi için bir sebep yok diye. Gerçekten de fiyatlar gittikçe yükseliyor. Keşke haksız olsaydık, haklı çıkmasaydık. Ee, Ocak ayında seksen sekiz bin konut satıldı. Şubat'ta sadece doksan yedi bin satıldı. Türkiye ortalaması genelde yüz on bin civarında. Yani bu bandın biraz altında gidiyoruz. Konut fiyatları da aslında İstanbul, Türkiye'nin en fazla artan yeri de değil. Bu daha kötü haber. Ee, Güney Ege, yani Aydın, Denizli, Muğla bölgesinde yüzde doksan beşlere varan artış var. Türkiye genelinde yüzde yetmiş yedi bir reel artıştan bahsediyoruz. Enflasyonun üstünde e, reel baktığınız zaman yüzde yirmi bir gibi bir artış görünüyor ki bölgesel çok daha yüksek görebiliyoruz nominal artıştan. E, bunu pek durdurmak kolay değil e, Açıl Bey, çünkü e, maliyetler çok yüksek, inşaat maliyetleri. Yerine koyamadığınız bir ürünün fiyatını otomatik olarak yükseltiyorsunuz. Yani gayrimenkul yatırımcıları yenisini alamayacağını düşünerek yükseltiyor. E, dolar ve e, enflasyonun etkisi var tabii bu hesapların üzerinde. Bir de e, çok önemli duygusal bir faktör olduğunu düşünüyorum Türk halkının e, tapuyu yastığınızın altına koyma içgüdüsü. Aslında en önemli güvenli limanlardan bir tanesi finans alanında gayrimenkul Türk halkı için. Dolayısıyla biraz da bu yüzden ilgi var gayrimenkule. Bu artış da e, bu yüzden kolay kolay da kesilmeyecek.
E, kiracılardan bahsettiniz. Evet, kiracılar içeride kalmak istiyorlar, haklılar önceden girdilerse. Ama ev sahipleri de haklı. Çünkü yeni kiralamış olsalar çok daha yüksek fiyata kiralayacaklar. Ciddi bir çıkmaz var bu işin içerisinde. E, yeni evi e, tutmanın maliyeti çok yüksek. Eski kiracılar neredeyse hava parasıyla evleri devrediyor durumundalar. bin dokuz yüz kırklı yıllarda benzer şeyler olmuş. Yeterince üretim yapılmadığında ve fiyatları e, kişilerin erişebildiği düzeyde tutamadığınız sürece, arz ve talebi dengeleyemediğiniz sürece bu bir e, barınma sorunu olarak bütün ülkemizde önümüzdeki dönemde yer alacak gibi görünüyor.
Bu elbette çok önemli fakat bir yandan talebin hala bu yüksek fiyatlara rağmen e, nispeten sadece uzun yıllar ortalamasının yüzde on kadar altında kalmasının sebeplerinden biri yüksek enflasyon ortamında, negatif reel faiz ortamında insanların paralarını koruyabilmek için de gayrimenkule yönelmiş olmaları gibi duruyor. Bu önümüzdeki süreçte eğer bir parça daha farklılaşacak olursa tablo nereye evrilebilir? Buralarda yeni konut geliştiricilerin maliyetleri bu kadar yüksek olacaksa daha önceki yıllarda çok büyük kazanım, son yirmi yıl içerisindeki en büyük kazanımlardan biriydi Türkiye'de. Gayrimenkul sahibi olma yaşının ciddi şekilde aşağı gelmesi, elli beşlerden otuz yedi otuz sekizlere kadar geldiği dönemler oldu gayrimenkul sahibi olma yaşının ortalamada. Şimdi yeniden yukarı dönüyor gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Kesinlikle haklısınız. Ee, en önemli faktör tabii mortgage kredi faizlerinin erişilebilir düzeyde olmasıydı. Yani otuz yedi otuz sekiz yaşındaki insanlar bile gelirlerinin belli bir miktarını ayırarak e, konut edinebiliyorlardı. Çünkü ödenebilir boyutta bir mortgage aylık faizi vardı. Şu anda faiz oranları çok yüksek olduğu için ödemeleri mümkün değil. Faizin maliyeti var tabii finans kurumlarına. Onlar da haklılar. E, ama bu çıkmaz nasıl sona erer derseniz çok kolay değil. Yani ucuz maliyetli arsa ancak piyasaya sürülürse olabilir. Kimse de şu anda elinde tuttuğu arsayı ucuza vermez. Kim verebilir? Kim bu fedakarlığı yapabilir? Ancak devlet yapabilir. Başka kimsenin böyle bir fedakarlık yapması çok kolay değil. E, maalesef konut fiyatlarında ben önümüzdeki dönemde e, şu konjüktür bu şekilde devam ederse bir e, düşüş beklemiyorum.
Düşüş herhangi bir dönemde bekliyor musunuz diye de sorayım. İnsanların alım gücünün bir şekilde gelişmesiyle zannediyorum konut sahipliği artacak. Yoksa hani bu kadar enflasyonist bir ortamda herhangi bir şeyin, herhangi bir ürünün fiyatı düşmeden gayrimenkulün fiyatının düşmesi de çok beklenebilir mi? Onu da sormak lazım herhalde.
E, tabii beklenemez ama gayrimenkulü hani reel olarak bir şimdi bir nominal artış var. Fiyatlar yüzde yetmiş yedi arttı dedik. Ama aslında reel olarak yüzde yirmi bir civarında ortalama bir artıştan bahsediyoruz. Yani e, enflasyonun yüzde yirmi bir üstünde bir artıştan bahsediyoruz. Bütün Türkiye bazında. Tabii bazı yerlerde yüzde kırk sekiz, bazı yerlerde doksan beş. Bu genel ortalama bazında baktığımızda bahsettiğimiz bir rakam.
E, erişmek çok zor, evet. yüzde on gerisinde genel olarak e, Türkiye'nin. E, ama e, kredi kullanımı çok azalmış durumda. Eskiden krediler yüzde kırk civarında kullanılırken bugün yüzde yirmi civarlarında kullanılıyor e, her bir konut alımında. E, şimdi hani kredi kampanyası yapıp insanlara ev sahibi yapalım hadi deseniz bile stok yok. Çünkü ürün yok piyasada. E, yeni bir stok girmesi için maliyet yüksek olacak. Dolayısıyla aslında gerçekten bir çıkmaz. Yani ben bu işin içinden, işin profesyoneli olarak nasıl çıkacağımızı bilmiyorum ama aklıma bir yöntem geliyor. E, bunu bazen meslektaşlarımızla da aramızda tartışıyoruz. Mesela İstanbul'un e, çatıları var. Çatılarda da hiç kullanılmayan alanlar var. En az on binanın bir tanesinde aslında bir ortak alan var. Bu alanları değerlendirebiliriz. Binalar buraları renove edebilir, buralara hak getirilebilir, buralar birer bağımsız bölüm olabilir, geliri binaya verilebilir ve bu, bu şekilde on on beş bin konut belki kiraya çıkabilir. Bu bir e, eylem olabilir. Biraz bu tür e, yaratıcı şeylere ihtiyaç var. Bu benim verdiğim, benim kendi beyin jimnastiğim ama eminim sektör profesyonelleri bir araya gelirse belki benzer şeyler düşünülebilir. Bu şekilde aslında biraz da şapkadan tavşan çıkaracağımız yöntemlere ihtiyacımız var. Özellikle kiranın düşmesini istiyorsak. Yoksa hani başka yöntemler, özellikle serbest piyasaya engel olan yöntemler çok acı sonuçlar olabiliyor. Geçtiğimiz elli yılda denenmiş. Dolayısıyla serbest piyasaya müdahale etmeden değişik yöntemler yaratmak gerekiyor.
Cansel Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Kısa bir ara, sonra yeniden karşınızdayız.